Jack Talks'tan herkese tekrar merhaba. Bugünkü programda geçen hafta başladığımız müzik türleriyle devam edeceğiz. Geçen hafta punk'tan bahsetmiştik, sadece girişinden. Bu hafta da heavy metal'den, bizler için önemli olan heavy metal'den bahsedeceğiz. Kanat Atkaya ile birlikte.
Metalcilik yüz bir.
<laughs> Metale giriş, heavy metal'e giriş yüz bir. Ee, birazcık işte nereden ortaya çıktığından, aslında tıpkı punk gibi e, etkilendikleri işte thirteen Floor Elevators'lardan girebiliriz. Bütün buralara Rumble'ı ele alabiliriz. Bütün bunların hepsinde aslında punk ve heavy metal'in e, gidiş yolları aynı sınavda.
Hemen hemen aynı. Ee, şimdi bu rahmetli Fast Eddie Clarke Motorhead'den bir röportajında diyor ki bu on iki on üç yaşındayken Eric Clapton filan görüyor.
Hı. Hı hı. Tabii.
O işlere özeniyor. Birkaç yıl sonra bir Pink Floyd konserine gidecek. Pink Floyd da seviyor hesapta. Gidemiyor. Bir şey oluyor. Bu arada çok sıkıldığını fark ediyor. Ve aslında heavy metal böyle doğuyor diyebiliriz. Yani mesela <laughs> Fast Eddie Clarke böyle çıkıyor. Tabii bu işin esprili kısmı da benim çok hoşuma gitmişti yani.
Evet.
Ne abi bunlar diyor. Veya işte Genesis konserleri yirmi dokuz dakika bir şarkı falan falan. Tabii heavy metali biraz daha geriye alarak yapacağız. Hani heavy metal e, kendisinden önceki kuşaklara haklı bir tepki <laughs> olarak doğmuş bir müziktir ve kalbimizdeki yeri ayrıdır biliyorsun.
Bu eminim birçok kişinin beklediği bu heavy metal lafı ilk olarak nereden çıktı? William Burroughs'un bir kitabındaki karakterine Heavy Metal Kid dediklerinden dolayı böyle ortaya çıktığı söylenir. Bir Steppenwolf'un Born to be Wild e, şarkısında Heavy Metal Thunder olarak geçen bir bölüm vardır. İşte buralarda aslında heavy metal'in ilk kullanıldığı yerler olarak e, popüler kültürde olduğu söylenir.
Hı hı.
Şimdi az önce bahsettiğimiz işte bu e, Eric Clapton'dan çok etkileniyorlar, Cream'den çok etkileniyorlar, oradaki tarzlardan çok etkileniyorlar. Gitarı çalış tarzları yine yükselen işte amfiyi köklemek, bu parçanın distorsiyonunu ve bağırmayı arttırarak ortaya çıkan bir müzik türü olarak görebilirsiniz. Ee, tabii ilk albüme gelmeden, istiyorsan sen ilk albüm olarak Black Sabbath olarak mı?
Yo. Yo, yani orada biliyorsun hani Blue Cheer vardır.
Evet, geçen programda da bahsetmiştin.
Ee, evet. E, Blue Cheer bence hani ilk heavy metal örneği olarak görülebilir. Iron Butterfly'ın ya buna yakın bizim var olan e, heavy sound'a, heavy, ilk başlarda heavy metal diye bir kavram yok bir kere zaten. İlk çıktığında müzik. E, Black Sabbath ilk albümü yaptığında da yok. O zamanlar heavy rock filan deniyor. Bu da nedir? E, Blues'u alıp rock müziğe biraz da işte Led Zeppelin'ler vesaire bir Amerikan formunu alıp bu çağda başka bir sesle, sesi yükselterek bir şey yaparak tekrar gündeme getiriyor.
Hı hı.
İşte neticesinde British Invasion oluyor. Yani ne oluyor?
Evet.
Amerikalılardan aldıkları bir şeyi paketleyip bir hibrit bir şey oluşturup dünyaya tekrar sunuyor Britanya gibi. Ama o dönemki adı, yani Black Sabbath bu işi ilk yaptığında da isim bulmakta zorlanılıyor. Heavy rock deniyor veya işte hard rock deniyor vesaire, böyle bir takım isimlerle geçiştiriliyor ama dediğin gibi temaları olsun, sound'u olsun, işi değiştiren albüm olsun, elbette Black Sabbath'ın ilk albümüne bakacağız.
Hı hı. Hı hı. Onu da aslında zaten konserlerinde bütün parçaları çok kısa bir süre içerisinde kaydedilmiş bir albüm bu arada, Black Sabbath'ın bu ilk albümü.
Evet.
E, menajerleri diyor ki İsviçre'de e, yanılmıyorsam gittikleri bir konser sırasında oğlum gidin şurada albümü kaydedin de gelin. Fakat o oğlum dediği insanlar Tony Iommi'ler vesaire e, nasıl kaydedileceğini, yani stüdyoda nasıl davranmaları gerektiğini bilmiyorlar.
Hmm.
Stüdyoya girdikleri zaman a, seyircisiz bir konser gibi hemen çalıp çıktıklarını söylüyorlar. İşte bu bahsettiğimiz bir gün içerisinde olup biten ve kaydedilen bir albüm. E, fakat onun da aslında e, bambaşka bir gruba gelmek istiyorum ben.
Hmm.
Ama şimdi mi gelsem, biraz daha sonraya bıraksam, o yüzden
Sen nasıl ister ben takip ederim seni Gülşah'cığım.
Coven diye bir grup var. Bunların Wicked Woman adında bir albümleri piyasaya çıkıyor. Pek de bilinen bir grup değil fakat yanılmıyorsam hala turneye çıkıyorlar ama Coven e, tabii elemanları değişiyor. Farklı, daha genç elemanlar, yirmi ile otuzlu yaşlardaki elemanlar ile birlikte en son iki bin on dokuza kadar okuduğum röportajlarında t- konserlere, turneye çıkıyorlardı. Chicago'lu bir grup bunlar. bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde bu albümlerini piyasaya sürüyorlar ve ilk olarak o e, Devil's Horn dediğimiz şu işaretin albüm kapağında görüldüğü albüm, kapakta görüldüğü albüm o.
Hı hı. Hı.
Daha sonra e, hatta Kiss, Gene Simmons yanılmıyorsam böyle bir geçtiğimiz on sene içerisinde ilk onu ben yaptım. Hep de bu kavga vardır ya, işte ilk heavy metal grubu bizdik, işte öyleydik böyleydik. Ee, ben bunu işte şeyini alacağım üzerime, telif hakları benim yani, ben buldum bunu diyor.
Hı.
Fakat e, bu elemanlar da hemen Facebook hesaplarından cevap veriyorlar. Öyle bir şey yapmaya kalkarsan sana büyük tazminat davası açarız. Çünkü yapılmış olan e, şey fotoğraf çeki, yani konserlerinde çekilmiş olan fotoğraflar var. Yani albüm var. Her şeyi ispatlayabilecek durumdalar.
Derdiniz bu mu abiler? Ya ilk kim yaptı bilmiyorum da en iyi yapan herhalde Ronnie James abimizdi.
Tabii Ronnie James'e zaten geliyoruz. Fakat Ronnie James'i zaten bunlardan görüyor.
E kimden gördüğüm değil, ben yani en çok ona yakıştırdım. <laughs> Beni o kısmı ilgilendiriyor.
Jinx Dawson adında bir tane kadın bunun e, solisti. Hemen şöyle toparlayacağım.
Hı.
Bu çünkü önemli bence.
Tabii tabii.
Yani ben bu işaretin nereden geldiğini sen biliyor muydun? Bu aslında zamanında böyle çok eski zamanlarda İtalya'da, Ronnie James'ten çıktık ya.
Hı.
E, İtalya'da nazar boncuğu gibi bir şey aslında bu.
Hı.
Bakacak olursan e, Yapılan kazılarda, arkeolojik kazılarda şu işareti çıkartıyorlar. E, kadın, yeni doğuran kadın ve bebeğini korumak için nazar boncuğu gibi bir işaret bu aslında.
Hmm.
Gerçekten horn, yani bu boynuz e, gibi kullanılıyor ve böyle genelde gümüşten yapılmış olan bir amblem, bir işaret, bir hmm. sembol olarak görülüyor. Kadın da Jinx de zaten bunu bir tarikatta gördüğünü söylüyor. Ondan sonra bunlar işte konserlerinde ve albüm kapaklarında yapmaya başlıyorlar. Yani neticede şu işaretin çıkış noktası bu. Evet, Ronnie James abimiz hani o daha sonra farklı bir yere getiriyor. Daha popüler oluyor.
Yo, en iyi o yapardı diyorum yani ben sadece.
<laughs> Ee, ama neticede çıkış noktası buymuş bu arada. Ben de bunları araştırırken hiç bilmiyordum. Bu Fatma'nın eli gibi bir şey düşünün yani, hani o böyle bayağı insanların boynunda taşıdıkları bir amblem, el olarak yani, hani bu şey olarak değil yani böyle bayağı el olarak yapıyor.
Hmm. Çok güzel. Kuşaktan kuşağa devam etmiş. Biraz anlamı <laughs> değişmiş.
Evet.
Ama biliyorsun çeşitli el hareketlerinin farklı kültürlerdeki karşılıkları başka olabiliyor. Burada da bu evrilme sürecini doğru görmek. Sen bayağı ilgilenmişsin. Ben hiç bu kadar düşünmemiştim bu konuyu.
Ben çok ilgimi çekti çünkü bu arada
Ben direkt aa Ronnie James yapıyor diye ben de yapmıştım ama. Ergendim zaten, ne yapacaktım?
e, bu arada Hail Satan falan laflarını falan da ilk olarak gene bahsettiğimiz Coven grubu. Yani bir dinleyin bence, şarkıları da bayağı iyi bu arada. Bu e, daha erkek egemen dedin ya sen ilk programda Punk'ta, daha doğrusu bir önceki programda Punk'ta daha kadınlara, burada daha maço ama aslında ortaya çıkışında kadının, bir kadının başrolde oynadığı grubun e, olduğunu görmek beni şaşırttı.
Evet. Maço bir kültür. Tabii.
Hoşuma gitti. <laughs>
Bence de süper bir şeymiş. Ben bilmiyordum hakikaten bunu.
İşte böyle. Devil's Horn'u da e, heavy metal'in yeri gelmişken e, aldım.
Böylece bunu aydınlatmış olduk. Bence başka bir şey konuşmasak da bu konuyu kapatabiliriz.
<laughs> İşte Black Sabbath'tan bahsettik.
Çözdük.
Daha sonra e, tabii bu birbirlerinden etkilenen ama özellikle Elton John, ay Elton John diyorum.
<laughs> Konuya çok hakim olduğumuz burada. <laughs>
<laughs> Eric Clapton'ın tarzından çok etkilendiklerini, hemen hemen bütün müzik türlerinde yine Led Zeppelin'den ve Deep Purple'dan da bahsediliyor. Hatta e, Pink Floyd'un da daha B yüzü şarkılarında o bağırışların e, ne kadar sonrasında Iron Maiden'ı, e, özellikle Judas Priest'i, Rob Halford'u ne kadar etkilediğini de söylerler. Hani Pink Floyd'u da burada böyle bir anmak istedim heavy metal'in içinde.
Şimdi çok doğru söylüyorsun. Şimdi bunlar yolu açan tipler. Yani rock grubu formasyonunu adam sayısından sahneye yerleşme kadar sound'u öncül olarak belirlemiş gruplar.
Hı hı.
Tabii ki bunlar çok önemli. Ama yol üzerinde sıkıcı hale geliyorlar veya çaptan düşüyorlar. İşin tadı kaçıyor. Yani, e, çok uzun şovlar, çok uzun şarkılar vesaire ve Rolls Royce'lerle geziyor herifler. Gelip ondan sonra Name okuyorlar, tamam mı? Tam algısı bu genç kuşak üzerinde.
Hı.
Yani bir önceki kuşağı elbette seviyorlar ama hani dinlemişler, onunla büyümüşler. Hani Fast Eddie Clarke'ın hayran olduğu adam işte Eric Clapton. Dönüyorsun Bruce Dickinson'a baktığında Beatles, Ozzy Osbourne dünyanın en büyük Beatles manyaklarından biri, John Lennon hayranlarından biri. Tabii, tabii ki kulakları onlarla dolu ve işte Elvis'i seviyorlar vesaire, on, oralardan beslenerek geliyorlar ama bir kopuş yaşanıyor.
Evet.
Daha doğrusu kopuş yaşanıyor demeyelim de şöyle bir geçiş, başka bir müzik de yapılabilir. Daha sert, daha yüksek volümlü, e, içinde belki hikaye anlatıcılığını barındıran, çünkü senin demin dediğin gibi hemen ilk akla gelen şeyler şey yok, satanizm vesaire falan filan, e, karanlık, fantastik dünyalardan e, beslenen bir e, şarkı sözü külliyatı oluşmaya başlıyor vesaire. Hayatın biraz daha karanlık yönünden, hani her şey uçuşan çiçekler, böcekler değil, bir de böyle bir dünya var deyin ve neticesinde en özüne döndüğümüzde de alt sınıf müziği heavy metal, yani işçi sınıfı veya yoksul kesimin sahiplendiği bir müzik olarak çıkıyor. Buna ben itiraz edenler elbette olacaktır. Dönüştüğü şey başka bir şey oluyor ama ilk çıkış noktasında bu var. Ee, hani şeyin çoğu büyük heavy metal grubunun Britanya'da işçi sınıfının yoğun yaşadığı bölgelerden çıkmış olması bir tesadüf değil. Bu adamların röportajlarını okuduklarında şunu görüyorsun. Özellikle bu New Wave of British Heavy Metal dediğimiz, hani şöyle bir şey, hard rock böyle bir şeyle gelirken hızı var. Led Zeppelin dünyanın her yerinde sahneleri dolduruyor, yıkıyor, geçiyor. Pink Floyd çok popüler falan falan ama başka bir şeye ihtiyaç duyulduğu için konuşmuştuk.
Hı hı.
Punk çıkıyor. E, punk çıktığında kesintiye uğruyor ama bu arada bu New Wave of yeni dalga Britanya metalcileri punk'tan da bir şeyler alarak yola devam ediyorlar ve işi başka bir yere taşıyabiliyorlar.
Evet.
Ama e, bunların e, çıkış noktalarına baktığımızda hepsinin beslenme kaynağı elbette bir önceki gruplar. Onları dinliyorlar, onları biliyorlar. Ama onun yetersiz olduğunu düşündükleri için başka bir şey yapmaya başlıyor. Çünkü konser salonları Led Zeppelin'e açık, işte Who'ya açık vesaireye açık. Bunlar daha ufak yerlerde kendi müziklerini yapmak istiyorlar. Çoğunun müziğe başlama okuduğunda yayınlanmış röportajlarını falan hayatını idame ettirebilmek. Yani büyük yıldız olmak vesaire şeyle ne Iron Maiden öyle kuruluyor ne Judas Priest öyle kurulmuş.
Tabii canım, Ozzy Osbourne o parasını ilk aldığı zaman gidip ilk Evet.
Ozzy Osbourne. Tabii Ozzy Osbourne çıplak ayak gezen bir adam yani. Ayakkabısı yok herifin.
Tabii tabii aynen öyle.
Tabii.
Gidip ayakkabı alıyor. Bir de hani güzel kokayım diye, çünkü o zamanlar işte beş pound'u varsa adama veriyorlar yüz elli pound, gidip parfüm oluyor.
Ha. Tabii.
Hatta ismine kadar söyler, şimdi reklam olur diye demeyeyim de o kadar açıklar.
Hmm. Hmm. Ve bu adamlar da yüksek volümlü, Büyük bir enerji barındıran ve genç kitleyi alabilecek, peşine takabilecek bir müzik yapıyorlar.
Hı hı.
Bu sırada tabii tarihsel gelişme baktığımızda hani atıyorum yeni dalga İngiliz heavy metali yetmiş sekiz yetmiş dokuz falan desek kabaca dönüşen gruplar var. Hani Judas Priest gibi daha önce başka müzik yaparken e, biraz daha tonunu sertleştiren gruplar. Yeni doğan gruplar var. Iron Maiden vesaire gibi.
Hı hı.
Veya tamamen hani ergenlerden Def Leppard gibi bir şey çıkıyor. Def Leppard'da mesela Fast Eddie Clarke diyor ki kız grubu gibiydi onlar.
Evet.
Hani sevmiyorlar.
Hiç sevmiyorlar.
Pek fazla estetize buluyorlar. Ben de çok severim. O da o da şöyle bir şey.
Evet.
Bu olaylar yaşanırken bin dokuz yüz seksen birde de Enter, aç kapıyı, M T V geldi.
Hı.
M T V işi başka bir yere taşıyor.
Tabii.
Görünür hale getiriyor. Bak bin dokuz yüz seksen dört senesinde M T V kurulduktan üç sene sonra bütün Ratt'ler, Mötley Crue'lar vesaire bunlar bam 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 büyük, büyüyor ve M T V'nin bunda büyük bir etkisi var elbette.
Hı hı.
Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde satılan plakların yüzde yirmisi heavy metal plağı. Bu çok büyük bir oran. Yani bir anda çıkan bir türün ne kadar hızlı yayıldığını, yani seksen üç seksen dörde geldiğimizde e, ne yapıyorlar aslında? M T V şunu yapıyor. Yani bizim bu hair metal, glam metal dediğimiz görüntüyü de cilalıyor. Yani İngiltere'de işte çizgili tight giyip kan teri içinde koşturan göğsü kıllı adamlar yerine saçı başı fönlü <laughs> işte güzel oğlanlar rock and roll çalıyorlar, gayet güzel.
Tight'lar. Hı.
Bir vahşi ve çekici bir günaha çağrı hayatı yaşıyorlar. Ve heavy metal seksenlerin büyük hadisesine dönüşüyor. Hep deriz ya, İngilizler Amerikalılardan blues'u alıp paketleyip geri sattı diye. Aslında Amerikalılar da heavy metalde benzer bir şey yapıyorlar. İngilizlerden alıyorlar. Ver abi sen bunu diyorlar.
Evet.
Paketleyip bambaşka bir şeye çeviriyorlar ve sound da öyle oluyor tabii ki.
Hı hı.
seksen Metallica'nın ilk albüm seksen üç mü seksen bir mi? Kill 'Em All. Ee, onlar da punk'tan vesaireden beslenerek bambaşka bir damar da çıkıyor ve e, büyük bir güce dönüşüyor diyelim.
Evet. Ben bir e, ra-
Tek seferde konuşamayacağız diye heavy metal frene bastım. Hemen bir anda çok mu erken geldik Metallica'lara bilmem nereye.
bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Bu hani yüz bir dedik ya, hani böyle ilk başına girecek olursak bu arada işte o en tekrar başlarına döndüğümüz zaman, o altmışlara geçtiğimiz zaman bu her zaman olduğu gibi evet hippiler var, ondan sonra Vietnam Savaşı var vesaire, hani farklı bir yöne doğru giderken burada Beatles'tan bahsettin yani birçok E, grubun da böyle hani favori Ozzy'nin vesaire favori grubu olduğunu söylemiştik.
Hmm. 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 Tabii.
Hani Black Sabbath'ın ilk albümü, hani heavy metal'in ilk albümü kimi yerlerde kabul ediliyor dediğimiz için şuraya
Bence öyledir canım. Daha önce ona benzer soundlu şeyler çıkmış olabilir de demin ya punk mevzunda da bunu konuşmuştuk.
yani tabii tabii tabii
Yani siz Nevermind the Bollocks'tan önce bir punk bir şey çıkmış olması <clears throat> Nevermind the Bollocks'un tür belirleyicisi olmasını engellemiyor.
Damned, New Rose. Evet.
Aynı şey Black Sabbath'ın ilk albümü için de geçerli.
Şundan bahsetmek istiyorum. Ee, burada Beatles'ın işte Yesterday gibi böyle daha naif şarkılar yazan bir grubun bir anda Helter Skelter gibi daha sert. Çünkü adamlar da sıkılıyor yaptıkları şeyden.
Hmm.
Zaten sürekli çehrelerini, yüzlerini, imajlarını değiştiren bir grup.
Evet.
Kendilerini yenilemeyi, farklı şeyler öğrenmeyi ve denemeyi seven bir grup olduğu için Helter Skelter gibi bir şarkı yazdıktan sonra Charles Manson'ın da ben bu parçayı dinledikten sonra içerisinde bana mesaj veriyordu diyerek öyle bir katliam yapması, sebep olması e, ya da yönlendirmesiyle birlikte tabii bir sürü e, kafalarda soru işareti ortaya çıkmaya başlıyor. Helter Skelter, yani bu e, heavy metal denildiği zaman mutlaka konuşulması gereken şarkılardan e, biridir diye düşünüyorum.
Bahsi geçen tabii.
Daha sonra da işte hepsi birbirleriyle gibi her zaman olduğu gibi çığ gibi büyüyorlar, birbirlerinden etkileniyorlar. E, bu şey de onlardan biri. Helter Skelter. Birkaç tane daha gruptan bahsetmek gerekirse yine önlerden thirteen Floor Elevators'ın You're Gonna Miss Me. Yani burada ne oluyor? Daha sertleşiyor, daha distorsiyon işte işin içine giriyor. Sesi volümü açıyorlar ve böylelikle farklı bir yere doğru e, geçmeye başlıyorlar. Siz başka bir şey yap diye anlayabilirsiniz ama hani türün e, oluşumu aslında bu birazcık sıkıntıyla birlikte e, o zamanki durum, dünya, olan biten her şey tabii ki etkiliyor bunları. Elbette daha önce dinledikleri müzikler. The Who'dan, Kinks'ten mutlaka bahsetmek gerekiyor burada işte.
Tabii.
E, farklı bir şey yapıyorlar. Gitarları parçalıyorlar sahnede.
Yazık ediyorlar Gülşah. Hayır, <laughs> hayır.
Çok. <laughs>
Ee, bir tavır olarak heavy metal seçtiği konuların içinde şiddet de var. Ve bu işte giyim tarzıyla, tavırla o sertliği bünyesinde taşıyan ve iyi taşıyan bir müzik türü.
Hı hı.
Hem sound'unda var bu, hem görüntüsünde var, hem tavrında, hem seçtiği konularda, hem bunu sunanda hem alan kitlede. Tuhaf bir kaynaşma yaratıyor. Birbirine çok bağlı bir klan yaratıyor metalcilik.
Hı hı.
Dünyanın her yerinde biliyorsun metalciler birbirini iki dakikada bulur, tanır vesaire.
Tabii. Sohbet eder.
Belli kodları çok belirlidir. Yani bir siyah ceket, bir siyah tişört bilmem ne falan filan yaptığında Bir e, bildiri sunmuş olursun aslında hayatta.
Hı hı.
E, ilk başta, ilk başladığı yıllarda belki e, hani yetmişlerin sonu seksenlerin başında daha çok genç bir kitlenin, ergen bir kitlenin e, sürükleyici olduğunu düşünebiliriz ama zaman içinde kitlesini büyütmüş.
Hı hı.
E, bugüne kadar da hem büyük gruplar üretmiş, e, kendi adına, tür adına ödüller, kendi adına, tür adına bir medya, kendi adına, tür adına bir kültür oluşturmuş bir harekete evriliyor. Hani her yerden bakıldığında görülecek kadar net bir figüre dönüşüyor. Bu heavy metal'in büyük başarısı. E, alt türlerine indiğimizde çok başarılı, belki türün kendisinin önüne geçen thrash gibi vesaire gibi e, yollar, yan yollar, büyük yollar açmış. E, sevmiş ve sevilmiş bir <laughs> türümüzdür diyeyim sana.
Evet. Bir şey söyleyecektim. Hatırlamıyorum.
Heavy metal insana bunu yapar.
Ha, şunu söyleyecektim, hatırladım. Heavy metal insana bunu yapar dediğinde ilerleyen yıllarda o sen işte seksenler daha genç kitlenin dinlemiş olduğu, tabii ortaya çıktığı zaman ilk önce yaşlılar daha genç ya da daha e, kırk artı yaştan ziyade daha gençler dinliyordu.
Hı. Hı.
Fakat o gençler de büyüdü <laughs> Kanatçım bir yerden sonra ve yapılan araştırmaya göre, şimdi o araştırmanı yanımda değil ama sen bunları anlatınca aklıma geldi.
Tabii.
Zamanında heavy metal dinlemiş olan gençlerin ilerleyen yaşlarında çok daha başarılı oldukları diğer müzikleri dinleyenlere göre ortaya çıkmış. Böyle yapılan bir araştırma var. İnternette aratırsanız bulursunuz. Ben bulursam sizlerle paylaşırım. Gerçekten böyle şey söylemiyorum yani.
Bilmiyorum, öyledir herhalde. Ya iyi insanlardır metalciler. Hani ben <laughs> e, bu kadar yıldır camianın içindeyiz.
Tabii canım, iyi insanlardır. Ben hiç kötüsü yani hani insan olarak bilemem de
Pek kötülüğünü görmedik.
görmedik.
İyiliğini gördük.
Ee, evet işte heavy metal'de böyle. Bu isterseniz William Burroughs'tan, isterseniz Steppenwolf'tan ortaya çıktın, isterseniz Black Sabbath'ın, isterseniz başka bir grubun ilk dediği, e, ilk olarak kabul edildiğini varsayabilirsiniz ama e,
Ya türün doğuşuyla ilgili, kelimenin, türün ifade eden kelimenin köküyle ilgili rivayet muhtelif. Hepsi de makul, makul ve kabul edilebilir hikayeler.
kabul edilebilir. Etkilendikleri yerlere e, ta altmışlara kadar götürebiliyoruz dediğimiz gibi. Mesela şöyle örnek verebilirim. Jimi Hendrix'in If Six Was Nine şarkısıyla Black Sabbath'ın War Pigs parçasını karşılaştırın.
Hmm.
Hani nasıl bir etkileşim olduğunu oradan görebilirsiniz.
Jimi Hendrix'in çok büyük etkisi var tabii. Hani biz Clapton falan diyoruz da Jimi Hendrix e, özellikle sadece Britanya'yla da kısıtlamayalım da oradaki hareketi iten Figür.
Tabii. Tabii yaptığıyla, sahnedeki duruşuyla vesaire bütün bir türü.
Tabii. Ya daha doğrusu rock yıldızı prototiplerinden biri ve en önemlisi ama onun ötesinde yarattığı sound, gitarı kullanma şekli.
Evet. Bu karanlık şarkılara geçiş döneminde e, Rolling Stones'dan da bahsedebiliriz. Paint It Black gibi daha böyle aman ne kadar güzel çiçekler böcekler diyen bir akımdan bambaşka karanlık bir şeye ulaşıyorlar.
Evet. O ama çabuk geliyor zaten. Şimdi bu altmış beş, altmış altı bilmem ne altmış yediye kadar iyi geliyor bu hareketler. altmış yediden sonra biliyorsun aslında doğal ölümü gerçekleşiyor.
Hı hı.
O çiçek çocuk hareketi vesairenin hani bir şey olarak devam ediyor kültür olarak ama bir hayal kırıklığı, bir şeyin başarılamaması, işte Vietnam devam ediyor, bilmem ne oluyor, daha şiddetli bir topluma dönüşüyor vesaire vesaire. O dönemdeki yılgınlığın da daha karanlık soundları beslediğini düşünmek lazım.
Hı hı.
Rolling Stones neticede hani metalcilerin vesairenin pek saygı duyduğu bir grup değildir. Çünkü onların karşı olduğu, yani iş yapılma şeklinden kendini sunma şekline, müziğin pazarlanma ve e, ticari meta haline dönüşme şekline tepki olarak çıkıyor. Iron Maiden ilk albümünü kendileri yapıyorlar. E, evde kartonları kesip içine bilmem ne, konserlerde millet plak isteyince abi bari biz yapalım deyip çıkarıyorlar vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Yani o punk attitude'unu alarak biraz daha yürüyorlar. Öncekilerle bağı büyük ölçüde kesiyorlar. Pek beğenmiyorlar vesaire.
Evet. Her zaman olduğu gibi bir öncekiyle o, ilişiğini kes, yoluna devam et.
Senin zamanının bir müziği varsa, seni doğru ifade ediyorsa elbette o türe tutulursun. Yani ben seksenlerin başında ergen bir çocuğum, Osman Bey'de ara sıra uğradığım bir tane müzik dükkanı var kaset çektirmeye. Vitrinde Dio'nun Holy Diver gördüm.
Hı.
Müthiş bir şey işte, bir tane böyle iblis gibi bir şey, zinciri sallamış, nehre kapılmış bir papaz gidiyor falan falan. Fantastik bir şey. Ee, Dio ile ilgili bir fikrim var. Rainbow'lar vesaire, o tayfalar zaten. Dinledim ve albüm de şeyle başlar biliyorsun. Stand Up and Shout'la başlar. Aman Allah'ım demiştim. Mesela beni hani daha önce dinlediğim şeyler vardı. Judas Priest bilmem ne falan. Mesela Dio'nun Holy Diver albümü beni müthiş bir şekilde seksen üç filandır.
Hı. Evet.
Tam böyle ergen çocuğum uçuran şey olmuştu. Hani kimlik olarak kendimde bunu tabii ki müthiş bir albümdür yani.
Yürüyüşünü değiştirirsin. Öyle bir albüm.
Ee, arkasından da zaten Allah ne verdiyse dinledik.
<laughs>
Gülşah'cığım bugünlere geldik.
Bu heavy metal'in ilk nasıl ortaya çıktığı ile ilgili bir takım başka farklı e, görüşler olduğundan bahsetmiştik. Bir de The Electric Flag Over, Over Loving You şarkısından da bahsetmek gerekiyor.
Hmm.
E, bu da yine heavy metal ile ilişkilendirilen ilk e, şarkı olarak biliniyor ki Rolling Stone dergisinde zamanında çıkan bir yazıda Barry Gifford bu şarkı hakkında işte bu yeni soul müziktir, beyaz blues müziği ile heavy metal rock'ın bir sentezidir ortaya çıkan diye yazmıştır. Dolayısıyla bir şey daha ekliyorum ben bu tartışmaya.
Kafa biraz karışmış <laughs> anladığım kadarıyla.
<laughs> Rolling Stone dergisi zamanında işte böyle e, ne derse kabul edildiği bir şey.
Ama Rolling Stone'da ne review'lar okuduk. Kendileri özür diledi yıllar sonra.
İşte böyle heavy metal tabii ki anlat anlat konuş konuş bitmeyecek. Bizim için e, en keyifli türlerden birisi. Bir sonraki e, bölümde belki başka, belki ara veririz, belki başka bir şeye geçeriz.
Daha detaylara tabii daha detaylara gireriz. Biraz thrash konuşuruz. Atıyorum death metal. İstersen Christian metal konuşuruz.
<laughs> Grunge böyle daha genel olarak ele alacak olursak belki ondan da bahsedebiliriz.
Stryper ve türevlerini. Tür olarak grunge konuşuruz.
Ya da sizlerin de e, hani şundan da bahsetseniz keşke dedikleriniz varsa eğer bizlere ulaştırabilirsiniz. Eğer izliyorsanız alta yorum yazabilirsiniz. Dinliyorsanız bizlere mesaj atabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.